Güvenlik faktörü ve distorsiyon enerjisi teorisiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, ilk başta güvenlik faktörü dediğimiz şey ne? iki üç videodur devamlı üzerinde duruyoruz. Güvenlik faktörü, güvenlik faktörü diyoruz. Ona bakalım. Sonrasında distorsiyondan bahsedeceğiz. Distorsiyon nedir? Distorsiyon enerjisi nedir? Ee, sonrasında da e, strain enerji ile devam edeceğiz sonraki videolarda. Güvenlik faktörü dediğimiz şey arkadaşlar N ile gösteriliyordu. Bu her konuda aynı şekilde göstereceğiz. Yani N dediğimizde bizim N harfiyle yani gösterdiğimiz şey bizim güvenlik faktörü, factor of safety'miz olacak. Bunun mantığı arkadaşlar strength, yani strength diyoruz. Mukavemet bölü arkadaşlar stres. Türkçesi mukavemet bölü arkadaşlar gerilme. Mukavemet dediğimiz neydi arkadaşlar? Bizim akma dayanımımız vardı. Akma dayanımımız vardı. Bizim nihai mukavemetimiz vardı arkadaşlar. Bunların hepsi bir mukavemet altı, strength altına giriyor arkadaşlar aslında. Teorilere göre hepsi değişecek. Gerilme dediğimizde zaten belliydi. İşte principal stresslerimiz vardı, bending stresslerimiz vardı. Yani cisme uygulanan arkadaşlar Ee, gerilme kuvveti diye de düşünebilirsiniz. Bir yapı elemanı arkadaşlar nihai yükün, yani bir yükün bileşenin e, olacağı yükten daha büyük e, kabul edebilecek şekilde tasarlanmalıdır. Yani e, sizin mukavemetiniz, sallıyorum, bir akma dayanımınız var arkadaşlar dört yüz megapascal. Sizin malzemenizin mukavemeti belli. Tablolardan, internetten, aldığınız firmadan, sorudan bir şekilde bu değere ulaştınız arkadaşlar. Ve siz bir e, yapı tasarlamak istiyorsunuz. Şöyle bir şey tasarlayacaksınız. Üzerinde iki tane delik var arkadaşlar. Bir yapı elemanı tasarlarken arkadaşlar her zaman bu mukav e, akma dayanımını geçmemeniz gerekiyor. Bunun üzerinde uygulayacağınız işlemler, işlemler olabilir, işte kuvvetler olabilir. Herhangi bir şey arkadaşlar sizin bu akma dayanımınızı geçmeme, geçmemesi gerekiyor. Sizin tasarım yaparken yani e, bu mukavemetleri, bu strength'leri, stresleri hepsini göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Biz de zaten bu dersteki ana amacımız arkadaşlar ne tasarlarsak tasarlayalım, buradaki güvenlik faktörünü bulmamız. Mesela size e, firmanız diyebilir ki işte bana iki üzerinde e, güvenlik faktörü olan, ikiden büyük bir güvenlik faktörü olan e, bir malzeme tasarla diyebilir. Siz e, yazılım üzerinden ya da bu işlemler üzerinden e, belli başlı belgeler sunaraktan arkadaşlar, yani bu işleyeceğimiz konular arasından belgeler sunaraktan benim tasarladığım malzeme tasarladığım malzeme malzeme ikiden büyük güvenlik faktörüne sahiptir diyebilirsiniz. Zaten onun incelemesi yapılmıştır. Yani e, ve havacılıkta mı kullanılacak, artık otomotivde mi kullanılacak? Nerede kullanılacağına göre bu güvenlik faktörü değişiyor. Biz çoğu zaman birden büyük olarak alacağız bu derste. Birden büyükse kabul edeceğiz, birden küçükse reddedeceğiz. Ama sizin çalıştığınız yere göre, tasarlayacağınız yere göre dediğim gibi bu güvenlik faktörü devamlı değişebilir. E, kullanacağınız yazılımlarda da işte ANSYS olur, başka uygulamalar olur, uygulamalar olur. Tasar, e, bazı incelemeler yaptığınızda güvenlik faktörünü göreceksiniz. Güvenlik faktörünün kısaca tanımı bu arkadaşlar. Gelelim şimdi distorsiyon enerjisine arkadaşlar. İngilizcesini yazayım hemen. Dis, aslında İngilizceden çevirimi böyle arkadaşlar. İngilizce distortion olarak geçiyor. Peki bu distortion nedir arkadaşlar? Metallerin şeklini arkadaşlar. Bir metalimiz olsun. Metallerin şeklini bozan, bozmaktan kastım ne arkadaşlar? İşte eğrilme olabilir. Ondan sonra şöyle parantez açalım. Çarpılma olabilir. Sonra şişme olabilir arkadaşlar. Yani olabilir de olabilir arkadaşlar. Bu metallerin şeklini bozan tüm hataların genel adına tüm hataların genel adına biz distorsiyon diyoruz arkadaşlar. Distorsiyon olarak adlandırıyoruz. Peki bu distorsiyon enerji teoremi ne arkadaşlar? Ee, akma, şöyle kameradan çıkıyor mu? Evet. Akma mukavemetine kadar gerilmiş bir e, tek eksenli bir cisim düşünelim mesela. Şöyle bir cisim olsun. Biz buna üstten bakıyoruz. Bunun işte akma mukavemeti ne olsun arkadaşlar? iki yüz megapascal olsun. Örnek veriyorum. Biz bunu gerelim. İki taraftan kuvvet uygulayalım bunu. Ve bu akma mukavemeti ne kadar gerilsin arkadaşlar. Yani e, tam olarak iki yüz megapascal akma mukavemeti ne kadar geriliyor arkadaşlar. Bir çekme numunesi olsun. Çekme numunesi diye yazalım. Çekme numunesi olsun. Bunun bir hacmi var arkadaşlar sonuçta. Birim hacim başına düşen e, distorsiyon enerjisi, enerjisi arkadaşlar. E, pardon. Hmm, ha, birim hacim başına düşen distorsiyon enerjisi arkadaşlar birim hacim, hacim başına düşen kuvvete eşit olduğunda akma meydana geliyor arkadaşlar. Yani E, bu belli bir hacme sahip sonuçta. Buradaki şekil. Bunun birim hacminde bir, belli bir distorsiyon enerjisi var. Yani distorsiyon ne olduğunu açıklamıştım. Bir de bunun enerjisi var. Sonraki konularda göreceğiz bunun enerjisini de. Ee, birim hacmin başına düşen kuvvete eşit olduğunda, çekme kuvvetine eşit olduğunda arkadaşlar cisimde akma meydana geliyor. Bunun mantığı da bu şekilde. Ee, sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bunlar sadece bir tanıtımdı. Sonrasında daha da sayısalına geçeceğiz. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum sonraki videolar için.